Günaydın Sıdıka.
Aa, günaydın Zehra. Hayrola sen burada mı yattın? Niye kulübeye girmedin? Yoksa bizim lord köpekle kavga mı ettin?
Yok yok. Lord'un kız köpek arkadaşı var da rahatsız etmek istemedim.
Hmm.
Onları bana mı getirdiydin? Hiç gerek yoktu, ben birazdan yemek yiyecektim. Ne getirdin?
Aslında bunları babama götürüyordum. Ama söz, dönünce sana da bir şeyler ayarlarım.
Ne oldu müdürüme? Kendine kulübe mi yaptırdı dışarıda? Niye ona yemek götürüyorsun?
Hiç sorma, akşam evde tatsız olaylar oldu. Babam da yatmaya dükkana gitti.
Aile arasında olur öyle, büyütmemek lazım.
Sıdıka! Ne oluyor kız sabahın köründe karga şeysini yemeden? Ne onlar? Nereye götürülüyor?
Ya babama kahvaltılık bir şeyler götürüyorum anne.
Demek babaya yemek götürülüyor ha? Gel bakayım sen böyle buraya. Gel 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 gel. Uzat bakayım şunu. Püh!
Aa!
Hah! Yesin şimdi herif. Zıkkımın kökünü yesin.
Ay ne kadar kötü kalplisin anne ya. Ne var ki şimdi bunda? Altı üstü babama yemek götürüyorum dedim. Niye tükürük bombası atıyorsun ki?
Sus kız. Babası kılıklı. Madem öyle sen de git babanla yaşa hadi. Dükkanda beraber oturursunuz.
Olur öyle teyze, barışırsınız.
Al.
Karı koca arasında küslük olmaz.
Bana bak, çok bilmiş şey, sen de her şeye karışma. Aa, boşaltın bakayım bahçeyi. Hadi, hadi çıkılın gidilin. Hadi kış kış.
Hadi gel Zehra gel, tamam gidelim gel.
Kış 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 kış. Aa!
Anne!
Ne var?
Ya hayrola? Kahvaltıda niye kimse yok? Yoksa ben uyurken yuvamız mı dağıldı ha?
O da olacak çocuğum. Yakında o da olacak. Bana bak. Tanıdığın bir avukat falan var mı Samim he?
Vallahi daha çok nice tanıdığım var benim. Ama işlerinde hukuk tahsili yapmış olan var mı bilemiyorum yani. E niye sordun? Ee, yoksa yine babamdan mı boşanıyorsun ha?
Bu sefer çok ciddiyim Samim ha. Sen de karar ver artık. Babanla mı kalacaksın, benimle mi?
E, anne mümkünse ben Jennifer Lopez'le kalmak istiyorum. E, bunu sağlayabilir misiniz acaba?
Dalga geçme lan anneyle. Ha? Salak! Adam gibi cevap ver. Sıdıka babanı seçti.
Saçmalama anne ya. E, barışırsınız yine. E, ne olacak?
Barışmam. Katiyen barışmam. Ah, burama geldi. Kesinlikle bir avukat bul, bu iş bitsin. Samim.
Tamam tamam anne ya. Hallederiz. Düşündün avukat olsun. Ben bizim barodan bakınırım ya.
Lan şu kapıya bakın lan. Açsanıza şu kapıyı ya. Kapıyı açacak kimse yok mu lan? Safiye. Kalk aç şu kapıyı kız. Ulan bütün yorganı da üstüme çekmişsin ya. Üf. Hatta gitmişsin. Ee, Hatta burası ev değil.
Günaydın baba, nasılsın?
Ee, iyiyim.
Ee, gece gece emlak isteyen oldu mu?
Gece gece dayak isteyen vardı da kıyamadım işte, elimden bir kaza çıkmasın diye kalktım geldim şuraya.
Gördüğüm kadarıyla gece de devam etmişsin.
Ya bıdı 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 bıdı. Ne istiyorsun hadi kısa kes çabuk söyle. Emlak baktıysan daha dükkanı açmadık.
Edememişsindir diye kahvaltı getirmiştim.
Lazım değil sizin kahvaltınız. Zekeriya Saka bugünlere anan sayesinde gelmedi. Gerekirse ben kendi kahvaltımı ütüler, ütümü de yerim.
Ütüyü de mi getireyim yani?
Avukat getir bana. Var mı tanıdığın bir avukat?
Ben daha çok ev kızı tanıyorum ama aralarında hukuk tahsili yapmış olan var mı bir sorarım. Ya baba bu saatte ne avukatı ya? Bence sen önce bir berberle görüş.
Kızım bak ben ciddiyim, tamam mı? Ya bunca sene çocuklar büyüsün diye şey ettiydik. E, büyüdünüz büyüyeceğiniz kadar, eşek kadar oldunuz işte. Bundan sonra herkes yoluna, e, bir şey kolun, sepeti koluna.
Tamam baba, sen önce kahvaltını et, tıraşını ol, sonra gideriz baroya.
E, iyi bari hadi aç şu çıkını da karnımızı doyuralım.